Sevgili seyirciler, bu şarkıyı Serhat ve Bahar'a armağan ediyoruz. Şarkının sözleri nasıldı?
Sadece arkadaşız.
Ha?
Sadece arkadaşız.
Gizli saklı buluşmalar ama şimdi saklamalıyız.
Malar
Soran olursa ne?
olursa sadece arkadaşız.
Şimdi orayı şu bölümü değiştiriyorsun. Esra sorarsa sadece arkadaşız. Yap bakayım.
Gizli saklı buluşmalar ama şimdi saklamalıyız.
Buluşmalar.
Esra sorarsa neye gören olursa sadece arkadaşız. Ütülerimiz yapılacak ama şimdi susmalıyız. Sorana biz yalanlarız, gören olursa sadece arkadaşız. Haklı buluşmalar.
Bu şarkının sözleri kime aitti?
Özgün.
Özgün'e mi ait?
Özür diliyoruz.
Neredeyse Bahar'la Serhat'ı anlatıyor. Sanki onları düşünerek yazmış. Sizin ütünüzü Bahar Hanım'ın ablası mı yapıyor?
Şimdi şöyle bir şey var Esra Hanım, işin aslında. Biz hafta sonu Bahar'la Tekirdağ'a gidecektik biliyorsunuz ki.
Evet, gidecektiniz.
Tabii gidecektik. Ben de eşyalarımı zaten hep gittiğimde anneme temizletip ütületiyorum.
Evet.
Bu hafta gidemediğimizden dolayı, herkes biliyor zaten.
Evet.
Bahar'ın yüzünden hatta gidemediğimizden dolayı. Ne oldu?
Ceza verdin, Bahar'a mı ütülettin?
Hayır, o kendi söyledi. İsterseniz dedi, şimdi otelimizde çamaşırhane var ama ya eşya fazla olunca miktar yüksek oluyor. Biz de oraya götürmemek için burada abim var. Abime götürecektim. Uzak kaldığı için
Amma uzattı.
Gerçekten amma uzattı.
kıvırmaya çalıştım da kıvırmadım.
Ben yakın bir arkadaşın, mekan sahibinin yakın bir arkadaşın, arkadaşın arkadaşıyım gibi oldu bu.
<laughs>
Burada bir düzeltmem gerekiyor.
Evet, biraz kıvırmaya çalıştım da olmadı.
Evet.
Özgün'den de özür diliyoruz. Hatta Nedim Caner Üstün'den özür diliyoruz. Söz müzik ona ait.
Kime?
Nedim Caner Üstün.
İspanyolcaymış yani şarkı.
Evet. Ben Fransızca söyledim.
Peki. Hemen düzeltmeyi de yaptık. Kusura bakmasınlar. Çok önemli çünkü.
Ya Esra Hanım, ben normalde gerçekten güzel ütü yaparım.
Ütü mütü yaparsın.
Ya şimdi benim yardımcı ablam var ya. O yapıyor, bana gerek kalmıyor. Ama gerçekten ben yapmayı biliyorum. Dün gece de hatta espri olsun diye birine video çektirecektim, ütü yapacaktım.
Ha.
Ama nasıl Tekirdağ'a gidemediğimiz gibi gene sosyal medyadan beni yerle bir edecekleri için bir espri videosu bile aklıma geldi, güleriz falan dedim.
Yapsaydın.
Yapamıyorum çünkü bu sefer diyecekler ki vay Serhat'ın gömleğini ütülüyor, tişörtünü ütülüyor falan.
Evet.
Ben de ona mal vermemek için yapmadım. Halbuki ben onu espri de yapacaktım ama gülmemize bile engel oluyorsun.
Ama sana bir şey söyleyeyim mi? Boş ver sosyal medyayı. Sen bombayı canlı yayında patlattın be.
Ama nasıl olsa şimdi ben de yapmıyorum. Benim ablam yapıyor ya.
Ama eşyalarımıza hiç dokunmadı bile.
Ne kadar fedakar bir ablaymış ya.
Yok Yardımcı abla.
Tamam işte ne kadar fedakarmış. Seninkini bırakıp Serhat'ınkini ütülüyor.
Ya bu hafta onunkileri ütülesin. Benimkileri bir hafta sonra ütüler.
Tarık'la benimkine.
Ha evet, Tarık'ın da var hem ayrıca.
Ekleyelim. Evet. Tarık burada değil.
Ay Tarık burada değil. Tarık Aşk Kafe'de şu anda aşık olmuş olabilir yani.
Evet. Öyle bakıyordu, gördüm.
Peki bundan sonraki haftalarda da Bahar'a göndermeyi düşünüyor musunuz ütüleri?
Yok. Yok.
<laughs> Kesin düşünüyordu bu.
<laughs> Yok.
Ben açıklamasam her hafta bana gelecekti.
Bir şey söyleyeceğim yani ben mi kötü niyetliyim arkadaşlar?
Ya şimdi otele çok yakın.
Ha? Pamukcuğum sen Ercan ütülerini yapıyor musun annem? Ay aklına geliyor mu ver ütülerini ben yapayım falan diye.
Hayır.
Ama ben yapmıyorum.
İlgim olmayan hiçbir insanın kalkıp ütüsünü falan yapmam. Bana ne yani?
Ama Tarık'ınkiler de var mesela.
Tarık yancı oluyor bu durumda. Hani dedikodu çıkmasın diye değil mi? Yancılık yapıyor. Mecbur çocuk arada kaynıyor yani. Buyurun.
Kamuflaj, kamuflaj.
Efendim Abidin abi?
Kamuflaj. Tamamen. Tarık kamuflaj.
Tabii yani o örtü.
Ben kendim ütülüyorum mesela.
Hiç mesela bir lojadaki bir hanımefendi değil mi? Abidin'cim ver ütülerini ben yapayım diye.
Olur mu? Dedikodu yap. Dedikodu çıkar olur mu öyle şey?
Evet, Gamze ütülemiş miydi zamanında?
Yok, ütülemedi.
O zaman diğerlerinden de bekleme.
Ya ama Esra Hanım ben yapmıyorum ki.
Tamam ya da yaptırdın yani. Ha yapıyorsun ha yaptırıyorsun. Bunu düşünüyor olman önemli.
Sırf iyi niyetten Esra Hanım.
Bahar.
Seviyorum arkadaşlarımı.
İyi niyetten aslında.
Esra.
Peki buyurun.
Bahar yani uzun zamandır buradasın. Şu ana kadar kimin gömleğini ütüledin?
Kimsenin.
Ya da kimin gömleğini ütülettirdin?
Yani kime yardımcı oldun?
Ama seviyorum arkadaşlarımı. Daha önce yapmadım da.
Ya ilk defa oldu sadece.
İçine demek ki bir melakelik geldi o sırada. Ha?
İlk defa oldu yani. Ama şöyle bir şey.
İlk defa oldu.
<laughs> Hatalı diye biraz da ceza olsun diye yaptık. Yani biz bunun söyleyeceğini bilmiyorduk burada.
Ay. Söyleyeceğini bilmiyorduk burada.
Ama lap diye söyledin, insanlar yanlış anladı.
Sanki çok kötü bir şey söylemişim. Bana bak. Ama bak diyorsun ki ütü yapmayı biliyor musunuz? Nasıl ütü yapılır? Senin ütülerini ben yapıyorsam ne?
Ben ortaya sordum. Paravan açıldığında sordum. Yani şöyle soracaktım.
Ayrıca ben de ütü yapmayı biliyorum yani.
Paravan da karşımda olsaydın sana da sorardım.
Bak arada da cevap veriyor. Ütü yapmayı biliyormuş yani.
Bilmiyor.
Esra abla.
Yanlış yerden başladı. Yani söyledi, pardon.
Ya tamam gel göstereyim nasıl yapıldığını.
Yok yani <laughs> korktum yani.
Gel.
Evet buyurun.
Ya şöyle
Esra abla.
Gülşafak.
Zamanında ben de Serhat'ın iki tane gömleğini yıkadım.
ütülemedin ama.
Yalnız skandal üstüne skandal.
Ütüleyecektim. İstemedi ütülememi.
Ay Allah. Evet. Yıkattırdı mı?
Yıkadım.
O hafta da Tekirdağ'a gitmemiştim.
Elde mi yıkadın?
Yani yıkadım.
Hayır, makine.
Makinede yıkadım ama ablam falan yapmadı. Ben yaptım yani. Ama tabii ki de biz orada hani
Tamam da neden?
İlişki içerisindeydik.
görüşüyorduk.
Görüşüyorduk.
Gülşafak.
Ama benim yani Bahar ablası yapmış, o yapmış falan çok da şey değil. Belki de gerçekten arkadaşlardır. Belki de aralarında bir şey vardır. Yakında çıkacaktır her şeyin kokusu.
Serhat çok şanslı bir adam.
Teşekkür ederim abi.
Yıkama burada. Ütü Bahar Hanım'da. <laughs> Vallahi.
Gurbetteyiz abi ondan yani. Hepsi gurbette olmaktan.
Gurbette misin?
Biz neredeyiz?
Ya sizden dolayı değil.
Hayır, gurbette misin derken annenin evi şuradan.
Ama gidemedik. Plansız oldu hepsi Esra Hanım. Çok da birikmişti.
Ha ha ha. Gökhan sen ne yapıyorsun anne? Antalya'da sizinkiler. Mikrofona.
Bizimkiler Antalya'da. Ben daha henüz ütületecek, yıkatacak birini bulamadım.
Kardeşi var onun Esra Hanım.
Kardeşime gönderiyorum. Bahar Hanım'dan rica etsek acaba bizim gömleklerimizi de ütüler mi?
Hayır, sen Serhat'a söyleyeceksin.
Serhat Bey.
Vallahi kardeşin benim gömleklerimi de yıkamıştı, Allah razı olsun.
Yancılar çoğaldı.
Kim?
Gökhan'ın kardeşi, eşi.
Gökhan'ın kardeşi. Sen bayağı adam kullanıyorsun. Farkındasın değil mi yani?
Hayır Esra Hanım yapmayın. <laughs> Aynı odayı paylaşırken
Baksana yıkatıyor, ütületiyor, paklatıyor filan. Bu bak.
Aynı odada kalırken Esra abla şey yaptık bir kere.
Yakında yemek filan da yaptırır.
Serhat, yemek işini nasıl yapıyorsun?
Güzel.
Yani ütü bir yerden,
Geliyor otele. Abla otele geliyor.
Dışarıdan söylüyorum.
yıkama işi bir yerden.
dışarıdan paket olarak söylemişti.
Sen ne burcusun abiciğim?
Koç.
Koç burcu.
Esra Hanım yemeği de bana mı yaptıracaktı acaba dün?
Ben de Koç burcuyum.
Efendim?
Yemeği de bana mı yaptıracaktı acaba?
Siz kimsiniz? Ha, Zeynep Hanım.
Yemeği de sana olabilir yani.
Yo biz dışarıdan gayet ben dışarıdan söylüyorum yiyoruz.
Yani.
Hayır, o kime yaptıracak?
Size karşı bir şey olursa yemekte yaptırırım, merak etmeyin.
Yo bana geldikleri zaman Tarık'la.
Bir hissim olursa.
Ha, siz hep birlikte yiyorsunuz. Hep birlikte yiyorsunuz zaten.
Sen de gel Gülşafak.
Yiyorsunuz, sen söylüyorsun, yiyorsunuz.
Yok artık benim evime Gülşafak'ı mı davet
Efendim anlamadım.
Ev değil, lokantaya.
ediyorsun?
Efendim anlamadım.
Ha.
Konum at demiştin ya. Sen de gelmek istiyordun.
Konum atma, ne zaman konum at dedi?
O geçmişte kaldı onlar.
Bir kere şey yaptık.
Sen oralara takılı mı kaldın? Ay kıyamam. Bitti. Onlar geçmişte kaldı.
Onu ben söylemiştim Gülşafak, sen değil.
Geçmişte kaldı onlar.
Farkındaysan onu ben söylemiştim.
Geçmişte kaldı Serhat Bey.
Evet. Bir açıklama yapayım. Şöyle bir şey. Biz gerçekten Bahar Hanım'la şu anlık arkadaşız. Yani bana...
Nasıl bir arkadaşsınız?
Yani nasıl olur? Duygusuz olarak, duygu yok. Ama normal, samimi, anlaşabilen. Çünkü Bahar herkesle anlaşamaz. İşin gerçeği.
Serhat'la hangi konuda anlaşıyorsunuz? İkiniz de Koç burcusunuz.
Arkadaş olarak anlaşıyoruz çünkü şöyle ya muhabbet, sohbet, makara kukara öyle şeyler yani geyik.
Tamam, mesela arkadaş olarak nedir yani?
Ama şey zaten ilişki olarak iki koçun bir arada olması imkansız yani.
Niye?
Çok zıtız.
Çünkü ikisi de iki tane bir evin içinde iki tane çılgın düşünebiliyor musunuz?
Kavga ederiz. Biz sevgili olsak çok kavga ederiz.
Ha siz bunu konuştunuz yani.
Evet yani.
Biz seninle sevgili olsak.
Konuşmadık, düşündük.
Konuşmadık da ben bir koç sevgilim vardı ve olmadı.
Düşündük yani.
Uzun sürmedi.
Ama bu şey cümle geçti ya, biz seninle sevgili olsak birbirimizi yeriz.
Yeriz.
O dedi.
Yeriz yani. Çünkü iki koç, bir evin içinde iki koçu düşünebiliyor musunuz? Hep o dediğimi isteyecek, o şey yapacak. Yani ikimiz de Yani şey, evet,
Liderlik isteyeceğiz.
Liderlik vasıflarına sahip.
Kesinlikle.
bize şey yani çok zor yani. Birbirimizi yer dururuz.
Çok kavga ederiz. Biliyorum.
Arkadaşken nasılsınız?
Böyle arkadaşken normal, küçük kıskançlık yok, bir şey yok, hesap sorma yok.
Çok iyi.
Sadece böyle sohbet güzel.
Yardımlaşma, muhabbet.
Yardımlaşma dedi.
Evet, yardımlaşma. Genelde yardımlaşmayı alan taraf Serhat oluyor. Yardımı veren de Bahar oluyor herhalde.
Evet.
Aynen.
Ya şimdi bana taliplerim hep mesaj atıyor Esra Hanım.
Peki.
Yani arada Bahar çıksın da gelelim diyorlar da.
Bahar yok arada arkadaşlar. Ben de taliplerimi arıyorum, o da taliplerini arıyor.
Gerçekten şunu söylüyorum.
Sevgili falan değiliz, arkadaşız.
Ne Gül Şafak'a karşı ne Bahar'a karşı bir duygum var. Bunu dile getiriyorsunuz. Lütfen getirmeyin. Direkt gelin.
Peki. Bahar?
Aynı şeyleri ben de kendim için söylüyorum.
Peki. Arkadaşız dediler. Canlı yayında sorduk. Cevapları aldık. Locadaki yerlerinize geçebilirsiniz.
Teşekkür ederim.
Onları uğurluyoruz.